Nasıl gidiyor?
Bu da sonuncusuydu başkomiserim. Evin her yerinde Gülcan'ın parmak izi var. Kapının birkaç yerinde de apartman görevlisi Celal'in.
Bu çok normal.
Hı hı. Diğer izler de Lale ve Can'a ait.
Ya Hakan?
Salonda ve mutfakta onun da parmak izleri var. Ha bir de yatak odasındaki telefonun üstünde.
Başka bir şey var mı?
Mutfaktaki su bardağının üstünde farklı bir parmak izine rastladık. Veri tabanında da karşılaştırma yaptım ama bir şey çıkmadı.
Farklı bir parmak izi.
Sadece su bardağının üzerinde mi?
Evet.
Ne dersiniz başkomiserim? Katile ait olabilir mi?
Eğer öyleyse büyük bir hata yapmış demektir.
Lale Bıçakçı'nın kendine geldiğini öğrenen Başkomiser Orhan ve yardımcısı hemen hastaneye gittiler.
Lale Hanım. Ben Başkomiser Orhan. İyi misiniz?
Neler oluyor? Neden kimse bir şey söylemiyor? Can nerede?
Hiçbir şey hatırlamıyor musunuz?
Hayır.
Lütfen iyi düşünün.
Uykumda Can'ımın yandığını hatırlıyorum. Saçları uzundu sanki.
Kadın mıydı?
Galiba.
Peki başka bir şey hatırlamıyor musunuz?
Can'ın beni öptüğünü hatırlıyorum. Sonra beraber uyumaya devam ettik.
Peki Şeyda Hanım'ı tanıyor musunuz?
Can'ın eski karısını mı? Daha önce hiç tanışmadık ama
Evet.
evlendiğimizden beri sürekli rahatsız ediyordu bizi.
Nasıl rahatsız ediyordu?
Sürekli tehdit telefonları, e-mailler, bir sürü sıkıntı. Ben çok korkmuştum ama Can hiç önemsemezdi.
Ne istiyordu sizden?
Bilmiyorum. Biz tanıştığımızda onlar evlilerdi. Biz Can'la birbirimize aşık olmuştuk. Birkaç ay sonra boşandılar. Ardından biz evlendik.
Sizin yüzünüzden boşandılar yani.
Hayır, zaten çok kötü bir evlilikleri vardı. Can çok mutsuzdu. Eninde sonunda boşanacaklardı.
Peki düşmanı ya da takıştığı biri var mıydı?
Komşumuz Hakan. Geçenlerde onunla bir tartışma yaşadılar.
Ne tartıştılar?
Bir çizgi roman kitabı çıkaracaklardı. Sanırım sözleşmeyle ilgili bir problem oldu aralarında.
Nereye?
Lavaboya.
Çabuk ol, sürprizi kaçırma.
Sürpriz ne ya?
Sürpriz bu.
Beğendin mi?
Tabii. Ama insan kendi yarattığı projede ismini bu kadar ufak görünce biraz bozuluyor.
Anlayamadım.
Yani sen de biliyorsun ki en az çizer kadar yazar da önemli. Koca bir projede ismini bu kadar ufak görünce.
Hakan, hikayeni gerçekten beğenmiştim. Ve çizmeye karar verdim. Ben çizdim.
Ha, demek istiyorsun ki senin çizimin benim hikayemden daha önemli.
Hakan, yani bir hikayeyi aldık, çizdik, bastırdık, getirdik. Beğenilmedi öyle mi?
Ben bunu bu şekilde kabul etmem. Peki sözleşme ne olacak?
Beni çok kızdırdın. Sakin bir zamanda bunu tekrar konuşalım, olur mu?
Evet.
Lale.
Hemen geliyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz Lale Hanım. Geçmiş olsun.
Orhan Bey, Can nerede?
Doktorlar gerekli açıklamayı yapacaklardır. Geçmiş olsun.
Niye söylemediniz kocasının öldüğünü?
O işi yapmayı doktorlar bizden daha iyi biliyor Selim. Biz kocasının katilini yakalayalım yeter.
Şeyda'ya mı gidiyoruz?
Hadi bakalım.